Kızılcık Şerbeti dizisinde Nursema ve Umut ilişkisi tamamen bitiyor arkadaşlar. Maalesef ki Kızılcık Şerbeti dizisinin en çok sevilen ve beğenilen çifti Nursema ve ilişki, Umut ilişkisinin bu hafta biteceği konuşuluyor. Peki arkadaşlar, bu ilişki buradan döner mi? Nursema ve Umut'u sevenler adeta arkadaşlar bu ilişkinin bitmemesini istiyor. Rüzgar'a adeta bu süreçte gün doğdu diyebiliriz. Tabii de biliyorsunuz Ömer'le Umut'un konuşmasında bu, bu ayrılık Nursema'ya yarayacak görürsün dediğinde adeta Rüzgar'la yakınlaştığını belirtecek ve adeta önümüzdeki bölümlerde de tabii ki de arkadaşlar Rüzgar'la hiçbir şekilde Nursema'nın yakınlığı olmayacak. Rüzgar'a cevabını verdi Nursema ama dediğim gibi Umut kendini kurup kurup adeta Nursema ve Rüzgar'ın karşısına çıkacak ve bu Umut'un da daha da kötü bir karaktere bürüneceğini gösteriyor. Umuyoruz ki arkadaşlar daha fazla Umut kendini batırmadan Nursema ile arasını nasıl düzeltirim ona bakar. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.